Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus. Emcan'a, El Pesico'nun otuz üçüncü haftasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Keltoş Can.
Selamın aleyküm ve rahmetullah.
Aleykümselam kardeşim. Bakıyorum böyle ışıklar mışıklar yapmışsın.
Bak şöyle. Şampiyon. Fır.
Bum dedik gençler, puan durumu geldi, Emrecan söyleye dursun.
Tı. Na.
Görmüş olduğunuz gibi puan farkını on ikiye yükselttik. Ne düşünüyorsun kardeş?
Abicim on ikide kapanır, kırk sekizde kapanır, yüz yirmi altıda kapanır.
Sen böyle demeye devam et. Sen böyle demeye demeye devam et.
Hepsi. Hepsinin kapanma günü gelecek. Rahat ol sen. Sen rahat.
Gençler salı günü izlemeyenler izlesinler. Ee, yüz altı, yüz altı ve yüz beş Messi çıkarttık sizlerle. üç baba Messi'yi de aldık.
Çaldın mı? Çaldın mı onu da?
Başlıkta görmüş olduğunuz gibi bugün kaybedersek iki tane yüz altı Messi'mi siliyorum ve sadece yaşlı yüz beş Messi kalacak bana. Emrecan, daha ben ne yapayım abim?
Heh.
Süper Lig takımımı yenersen iki tane yüz altı Messi siliyorum.
Abicim.
Ben daha ne yapayım?
En son bunu yaptığımda efsanelerin gitti, takımım battı. Yine takımımı batıracağım. Gel.
Gençler boom dedik. Oy takımımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel ötesi bir Süper Lig takımı.
Kaybedersen ikisini de mi siliyorsun?
E, iki tane yüz altı Messi'mi siliyorum. yüz beş kalıyor.
<chuckles>
Gözünün önünde iki tanesini sileceğim. Basılmış hazır.
Gel.
Gençler görmüş olduğunuz gibi Mertens, yüz üç Icardi, yüz altı Messi, Szymański, Gedson, Torreira, Eren Elmalı, Becao, Nelson, Ferdi ve kaleci Livakovic. Yedeklerimiz de full Süper Lig. Dzeko, Muslera, Kaan Ayhan, Abdülkerim, Ndombele, Ziyech, Berat, Cengiz, Fred, Tadic, Batshuayi.
Berat'ı niye aldın?
Kardeşim nasıl takım?
Berat'ı niye aldın?
Bu arada yüz altı Messi oynuyor çünkü silinme adayı ya o.
Evet gelsin bir silelim onu.
Gençler yüz altı Messi ve Süper Lig takımıyla sahadayız. Kaybedersek iki tane yüz altı Messi'mi siliyorum. Kaç like bekliyoruz Emre Canimo?
Abicim silersem yüz bin, silmezsem iki bin.
Gençler yirmi bin like'ı yardırın. yirmi bin like gelirse hem Emrecan'ın kanalında hem benim kanalımda düello vakti. Kaybeden yüz altı Messi siler.
Ya iyi.
<laughs> Emrecan takımına bakalım. Chiesa çöp, Romario güzel, Sanchez çok büyük bir çöp. Messi çöp, Gedson çöp, Makelele çöp, Davis, Ferrer, Beckham hepsi çöp ya. Hele Kovaşil. Bugün bombacı Salah yok. Kovaşil'in neşesi yerinde. Haydin gençler, Messi. Ve gençler, şampiyonların mekanı, kralların mekanı, on iki puan farklı liderlerin mekanı, şaplak yuvamızdayız. Süper Lig takımımızla tarih yazacağız. Puan farkını açtığımız için artık rahatça yine şımarıyorum. Size sözümü tuttum. Ay, hocam al onu gör oğlum.
Hemen ver. Hemen ver abim. Torreira. Gedson. Bırakıyoruz Mauro Icardi. O da bıraktı şimdi yüz altı Messi darlıyor oradan. yüz altı Messi öldüreceğim dedi. O Emrecan konuşmayan Prime açmış. Chiesa ver lan şunu. Chiesa'ya dikkat etmemiz lazım gençler. Şimdi Messi kaçtı. yüz altı Ankaralı. yüz altı, yüz altı, yüz altı, yüz altı, yüz altı. Bu nasıl yüz altı la? yüz altı, yüz altı, yüz altı, yüz altı, yüz altı. yüz altı Messi, yüz altı Messi, yüz altı Messi ve gol. Helal lan yüz altı Messi. Evet gençler. Szymański hocam faul. Hocam adam amel defterimizi kapattı, oynayın diyorsun la. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi bıraktı şimdi. Pasımızı verdik Szymański. Szymański indi Kanada. Szymański bir daha indi Kanada. Szymański bıraktı şimdi Ankara Messi'ye geçmiyor. Ferdi öldür oğlum onu. Evet Ferdi Gedson'u yakalar. Gel lan artık buraya. Ne yapacaksın Chiesa bebesi ya? Çöplük Chiesa. Şimdi Torreira, Messi, ver kaç dedik. Messi kaçtı. Messi de indirdi şimdi ama geçmedi orada Mauro'ya. Ferdi Kadıoğlu. Torreira bir kırk boyuyla indirdi şimdi. Aman Rüştü. Kardeşim böyle mi yap oynayacağım videoyu gerçekten? Bu kadar korkma la. Ay, bir vuralım be. Evet gençler, Emrecan konuşmuyor şaka gibi.
Oha, sesim kapalı mı sabahtan beri?
Ya oğlum mal mısın sen ya?
Abi söylesene sesin kapalı diye, ağzım oynuyor.
Bir buçuk saattir diyorum ya Emrecan konuşmuyor konuşmuyor konuşmuyor. Neyse gençler, bu oyun.
Ağzım oynuyor, söylesene.
Bunların hepsi oyun.
Allah çarpsın oyun falan değil, ağzım oynuyor.
Torreira,
Videoyu izle sabahtan beri ya.
Szymański. Lan salak, ben seni duysam Emrecan konuşmuyor konuşmuyor mu derim.
Ben bir saattir konuşuyorum ya.
Tamam ağlama.
Abim.
Hayır.
Şu plase o zaman ben, ben ne diyeceğimi unuttum. Sabahtan beri sana bir şey söylüyorum ya.
İşte bu. Ne söylüyorsun?
Unuttum işte ya.
Gençler upuzun dikiyoruz. Haydi beyler.
on yedi dakika boyunca nasıl bana konuşma dersin ya?
Mauro Icardi. Konuşmadın.
İşte söylesene abi sesin gelmiyor diye.
Biz konuşmadığına bakarız kardeş. Hadi beyler la. Oo, yüz altı Messi. Ne yapıyorsunuz oğlum? Kendinize gelin. Aga yüz altı Messi kırk sekiz metre depar attı. Bakan yok eden yok ya.
Bak arkadaki ses dalgaları sen bağırınca yükseliyor, fazla bağırma abi.
<laughs> Kes lan. Gençler topu indirdik. yüz altı Messi'ye gelmedi.
Elektrik, elektriğe bak, elektriğe.
Ferdi Kadıoğlu. Şimdi bir sıra bizde mi?
Ver lan aşağı. Make. Verdi Chiesa. Federico Chiesa.
Chiesa'ya adım attırmıyoruz. Ver lan şu topu.
Chiesa.
Szymański aldı şimdi gençler.
Markaj yapıyorsun değil mi?
Evet kardeşim.
Chiesa'ya markaj yapıyorsun değil mi abim?
Yo.
Tabii canım tabii.
Ben hayatta kimseye markaj yapmam.
Tabii canım tabii.
O oyunu bozuyor. Gedson niye oğlum onu? Aa bak markaj yaptıysam ne işi var?
Kaleye de gel.
Livakovic! Dik oğlum! Atarsan. Aa!
Atmadım, bilerek atmadım.
Oha! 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 İşte bu! Rodrigo Becao!
Vallahi bilerek atmadım, bilerek.
Rodrigo Becao! Lan yürü git lan! Hayvan gibi vurdun.
Hayır bilerek, vallahi bilerek atmadım.
Aa, çok kötüsün ya. Şimdi bunun karşısında sana golü atmam mı ben?
Vallahi bilerek atmadım ya.
Ya yürü git. Mis gibi vurdun orada. Çirkef herif.
İstersen atayım hemen bir tane daha.
Yürü git Emrecan, ağlama Emrecan. Evet gençler, şimdi pasımızı verdik. Messi!
Ya abi o gol nasıl girmedi ya?
<laughs> Rodrigo Becao duvar ördü lan oraya. Senin Chiesa koca kalede o adama vurdu mal. Gedson abim. Aman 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 aman. Aman ölçtü.
Haydi bakalım Chiesa.
Chiesa'yı eziyor muyuz? Oo, işte bu! Livakovic! Livakovic! Liva! Oy! Abi defans çok pis yakalanıyor.
Bu maçı hak ettiğimi zannedecek misin gerçekten? Bu maçı hak ettiğimi zannedecek misin?
Evet, ölümünü hak ediyoruz şu an. Bak herkes yüreğiyle oynuyor.
Bir maçta
yüz altı Messi için. Şimdi yüz altı Messi'den mükemmel bir çalım. yüz altı çıktı yola. Haydi yüz altı bir abone oğlum artık. yüz altı gidiyor. yüz altı yaptı ortayı. Kaleci tokat.
ben yüz on altı olmuştum ben.
Kovaşıl tokatladı. Ve gençler mükemmel mücadelede ikinci yarı başlıyor. Eren Elmalı. Ndombele. Bıraktık şimdi. Rüzgarın oğlu Zaha oyuna girdi.
Ne yapacak?
Zaha yaptı ortasını.
Vah.
Icardi alacaksın mı abim?
What's going on man?
Hemen ver abisi.
Ya!
Rodrigo Becao pusudayım abim diyor. Bıraktı şimdi Zaha. Lan oğlum niye zıplıyorsun la? Evet gençler, Gedson yardırdı geliyor. O da bir Süper Ligli. Gedson yaptı ortayı. Nelson uzaklaştırdı. Mauro Icardi kafayla indirdik şimdi Torreira. Lan en... Oğlum niye kaçıyorsunuz toptan lan? Helal lan Becao.
İmparatorumuzu da çalmışsın ya.
Mauro Icardi kafayla tokuştu aldı. En arkayı gördüm. Lan bir top da geçebilir mi ya?
Ama orada Davis Baba var.
Torreira hemen verdi pasını şimdi Ankara Messi. Haydi Messi, durma Messi, yürü Messi, vur aslanım be.
Ne yapacaksın abim? Ne yapacaksın?
Aha çok güzel kestik. Pasımızı verdik Messi'ye. Messi de bıraktı, yine geçmiyor. Hemen aldık topu.
Al hadi ver bir daha.
Çok güzel örüyoruz gençler oralara şimdi.
Sen de ver.
Wilfried Zaha döndü. Yaptı ortasını. Aha. Ndombele, Icardi! Aşkın olayım diyor.
Hayatım. Hayatım demek.
Söylenmedi hiç. Mauro Icardi.
altmış beşte atıyoruz. Ümidi Zibomomezi Bestinzi oldu oğlum. Şurada manyak bir karambol. İlk kaleci tokatladı ve Icardi attı.
Beleş atınca, beleş açın, atınca mutlu olan tek insansın la.
Ya oğlum biz en azından kendi kendimize challenge yapıp şey yapıyoruz. Gördüm orada. Aa, selamun aleyküm. Oo.
Beleş atınca mutlu olan tek insansın abi.
La iki tane yüz altı Messi'miz var ortada be. Senin gibi puan için oynamıyoruz biz burada. Ölümüne oynuyoruz. Eren Elmalı. Görürüz orayı. Wilfried Zaha. Çok büyük boşluklar. Yardırır gider Zaha. Haydi Zaha. Durma Zaha. Gönder şimdi oğlum. Tam bu bir taktikti.
Ne taktı abim? Alacak mıydım topu?
Sana hata yaptıracaktım. Ama yapmadın. Top alıyoruz. Şimdi pasımızı verdik. Eren Elmalı. Ndombele. Orada bir isim istedi. Şimdi Zaha bıraktı. Ndombele niye koşmayı bırakıyorsun? Tamam Zaha da alır onu. Haydi beyler şimdi Ndombele bıraktı. Ama geçmiyor. Ndombele ayak koyar mıyız? Ayak koyduk. Zaha gönderdi gelişine. Geçmedi. Torreira verdi pasını şimdi. Zaha çekti topu. Yaptı ortasını. Icardi indirdi. Messi. Sen nasıl yüz altısın lan bebe? Ve gençler tüm takımı yeniledik. Çok yoruldular fırtına bebelerine karşı. Fred girdi. Abdülkerim girdi. Kaan Ayhan girdi. Berat girdi oyuna ve Berat şimdi aldı topu. Berat bıraktı Zaha'ya. Çok güzel geliyoruz. Gördüm orada yüz altı Messi'yi. Şimdi yüz altı Messi aldı. Döndü.
Bunu kapatırım.
Vurdu. Messi indirdi. Icardi. İzlet lan. Yarım voley Icardi. Voley golünü atıyor Mauro Icardi.
Yok abi voley değil bu, rövaşata ya.
Yarım voley oğlum işte, ayağının biri yerde.
Çeyrek voley bile değil bu.
<laughs> Ya yürü git.
Yemin ederim.
Evet, futbol cahili yine şovunu yapıyor. Şimdi gördük orada. Dağıttık mı fırtına bebelerini? Wilfried Zaha. Giriyorum abi içeri dedi, penaltı. Bizde Berat. Berat verdi pasını. Icardi bıraktı ama geçmiyor. Bir tane de yüz altı Messi atsa ya. Ferdi gönderiyor. yüz altı Messi. İndir oğlum. Gedson'dan tekrar. Lan var mısın lan? Senin şeyin benim Ferdi'me karşı.
Neyin?
Adamın.
Kim adamım benim?
Hayır. Oh.
Kim adamım benim?
Sol bek Alphonso Davies'in.
Tamam gel. Gel.
Tamam. Onu bir sileyim, bıktım şundan ya.
Ferdi'nin.
Salah'a da bombacıyı vurdurmuyor.
Vallahi ben de Ferdi'den bıktım. Ben Ferdi'den bıktım. Alfonso'dan değil de.
Gençler upuzun gönderiyoruz şimdi. Mauro Armando Icardi. İndirdik. Bizde değil. Hadi oğlum. Hadi bir ayak kun. Şimdi aldık topu. Kanadı gördük. Wilfried Zaha. Bastı topun üzerine. Hocam.
Evet gençler, Fred. Zaha kaçtı aradan. Zaha giriyor içeriye. Zaha, Zaha verdi pasını. Abim oraya mı lan? Oraya mı lan? Messi bıraktı. Kaan Ayhan. Şimdi al oğlum onu. Abdülkerim bıraktılar çizgiye doğru. Ankara Messi nereye gidiyorsun bebe diyoruz. Pasımızı veriyoruz. Fred. O da bıraktı şimdi Messi. Ver kaç dedik. Messi'yi gördük. Lan nasıl ya? Evet gençler, Messi. Çekti topu Messi. Messi. yüz altı Messi. Şöyle bir baktı Messi. <laughs> Hepsini ipe dizdi. Ama hakem oynayın dedi. Kardeşim hemen ver topumuzu. Berat araya girdi. Berat iyiymiş la. Fred. O da bıraktı şimdi Zaha. Ver kaç dedik. Hadi hocam. Lan oğlum. Lan ağzını kırayım ya. Ve maç bitiyor. Icardi burada da gerekeni yapıyor gençler. altı yüz altı plakalı Mauro Icardi işi bitirdi. iki sıfır kazanıyoruz. Hem üç puanımızı alıyoruz hem de iki tane yüz altı Messi'mizi koruyoruz gençler. Uzun zaman sonra bir heyecan, bir panik yaşadık. Manyak bir maçtı. İlk yarıda Emrecan maçı koparabilirdi. Ama ikinci yarı üstünlüğümüzü koyduk. Golden sonra bayağı dağıldılar zaten. E, Sanchez'i sağ kanattan atıyor. Gençler bu takımdan olur mu? Haydi bingoya. Ve gençler şu an patatesin örneklerini görüyorsunuz. Patatesçim kimi koruyorsun?
Abi şimdi aşağıda koruyup değişik bir karıştırma yaptım kadroya.
O zaman ne diyorum biliyor musun Emrecan? Geçen e, Neymar'ımızı falan patlatmıştık. İyi oyuncuları genelde bu orta sahaya koyar gençler. Orta sahanın ortası. Evet bekliyoruz cevabını.
Ya bu videoda öğrenirsiniz.
Ya söylesene oğlum.
Söylemeyeceğim.
Kesin iyi biri gitti gençler bu böyle ağlıyorsa. Arkadaşlar daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Süper Lig takımımızla yüz altı Messi'leri koyduk bir. İlk yarı bir panikledim. Emrecan bayağı bir bastırdı ama sonra maçı koparttık götürdük. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Emrecan kanala pusuda olun. Orada da yüz altı Messi'leri falan sileceğiz. Düellolar gelecek. Buraya koyduğumuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.